Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tane tane pirinç pilavı yapacağız. Malzemelerimiz 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 2 parça tereyağı kullanırken göreceksiniz. Bir tavuk bulyon, yarım et bulyon kullanacağız. Birazcık tuz, 5 bardak sıcak su, 3 su bardağı da pirinç. Baldo pirinç kullanıyorum ben. Öncelikle pirinçlerimizi geniş bir kaba alıp yıkıyoruz. Ben ıslatmıyorum. Pirinçlerin suyu bulanıklığı gidene kadar yıkıyoruz. Ben birazcık hızlı olması için tuz kullanıyorum. Şu kadar kadar. Yıkadığımız için o tuz gidiyor. Nişastasını daha çok kolay çıkartıyor. Püf noktadır. Herkes söylemez. Bu arada arıtıcınız varsa yemeklerde arıtıcı suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli olur. Ben normalde tavuk suyumu doğal yapıyordum ama şu an kalmadı. O yüzden bulyon kullanıyorum. Tavuk suyunu, et suyunu haşladığım etle, tavukla evde yapıyorum. İyice süzdürelim. Bakın akan suya bakarsanız şöyle göstereyim. Hep berrak duruyor. Şimdi suyunu süzdüreceğim. Suyunu süzdürmeye aldığım pirinçlerim orada suyu süzülürken yarım et bulyon suyu, bir tane tavuk bulyon. Sıcak suyumun içine atıyorum. Şuradan büyük tereyağı. Bunu da sıcak suyuma atıyorum. Böyle karıştırıyorum. Tuzumuzu da sepiyoruz. Fazla tuz atmayın. Bulyon ve et suyunun tuzuna bakarak atın. Yani damak tadınıza göre nasıl yemek istiyorsanız. Bu erirken şimdi pilavımıza başlayalım.
Ocağımızın altını yakıyoruz. Orta ateşe alıyorum. Kısık da olabilir. Tereyağı, sıvı yağ. İkisini bir koyuyorum. Ya, tereyağını yakmadan böyle tereyağımızı eritiyoruz. Tane tane olduğunu sonunda göreceksiniz. İyice yağımız eridi. Suyunu iyice süzdürdüğümüz pilavları, pirinçlerimizi üzerine döküyoruz. Şöyle. Şimdi 2-3 dakika kadar kavuruyoruz. Pirinç renkleri kavrulunca renk değiştiriyor. Böyle beyazlıyor. Yani kavrulduğunu oradan da anlayabilirsiniz. Ya böyle iyice karıştırıyorum ki yağı yediriyorum ve böylece yanmamasını sağlıyorum. Yağı yemeyen pirinç böyle sert olur. Hazırladığım suyumu şöyle iyice karıştırıyorum. İyice erisin, birbirine karışsın diye. Yoksa bulyon içinde topak topak kalıyor ve görüntüsü de o kadar güzel olmuyor. Gözükecek mi bilmiyorum ama beyazlamaya başladı pirinçlerimiz. İyice kavrulduğunu şuradan anlıyoruz. Suyumuzu koyduğumuzda böyle cusur cusur bir ses gelmesi lazım. Birazdan göreceksiniz.
Bu ölçü bize yetiyor. Yani 5 kişilik bir aileye yetiyor. Çok da doyurucu şekilde denemenizi tavsiye ederim. 2-3 dakika boyunca kavurduğumuz pirinçlerimize şimdi yaptığımız karışım olan suyumuzu ilave edelim. Şimdi dikkatinizi çekmek isterim. Görüyorsunuz. İyice kavrulduğu buradan anlaşılır. Böyle hafifçe karıştırılıyor. Karıştırdık. Her tarafına suyumuz geçti ve şimdi kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi altını kısıyorum ve kapağımızı örtüyorum. Yaklaşık 20-25 dakika sonra pilavımızın suyunu çekmeye başlayacak. O zaman görüşürüz. 10 dakika kadar dinlendirdiğimiz pilavımızın üzerine kağıt havlu. Şöyle açıyorum. Üzerine kapağımız. Gergide bırakayım. Ve üzerine havlumuzu örtüp dinlendiriyoruz. Bir yarım saatle bir saat arasında dinlenmesi şart. Burada dinlendirdiğimiz pilavımızı açıyoruz. Bakın tane tane pilavım. Görüyorsunuz değil mi? Tane tane. Şöyle alıp göstermek istiyorum. Tane tane durduğunu görüyorsunuz. Afiyetle yiyin.